Merhaba arkadaşlar. Bugün MatGO Akademi'nin 7. sınıf 5. denemesini birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, olduğuna göre A bölü B oranı kaçtır arkadaşlar? Burada çaprazlama içler dışlar çarpımı yapacağız. 4 çarpı 2A'dan 8A, 4 çarpı eksi B'den eksi 4B, 3 çarpı A 3A, 3 çarpı B'den 3B. A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta toplayacağız. 3A'yı diğer tarafa eksi 3A olarak göndereceğim. Eksi 4B'yi de diğer tarafa artı 4B olarak göndereceğim. 8A'dan 3A çıkarsa 5A, 3B ile 4B'nin toplamı da arkadaşlar 7B'dir. Peki bu durumda A'ya ne diyebiliriz? A, yani A'ya karşı tarafın katsayısını vereceğiz. 7B'ye de karşı tarafın katsayısını verebiliriz. 5 olur. Yani ne olur? A bölü B'den 7 bölü 5 bizim doğru cevabımız. İkinci soruya geliyoruz. Yukarıdaki verilen sayı doğrusu modeline göre eksi 1 tam onda 4 ondalık kesri hangi noktaya karşılık gelir arkadaşlar? Bir defa eksi 1 tam onda 4 eksi 2 ile eksi 1 arasındadır kesinlikle. Peki bakalım eksi 1 ile eksi 2 arasında ne var sadece? Bakın sadece B olduğu için uzun uzun uğraşmaya gerek yok. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya geliyoruz. Evet, olduğuna göre çarpımının değeri aşağıdakilerden hangisidir? X yerine eksi 2 yazalım. Eksi 2, eksi 4. Y yerine eksi 4 yazalım. Evet. Peki eksi 2 ile eksi 4'ün toplamı nedir arkadaşlar? Eksi 2 ve eksi 4 ne olur? Eksi 6 olur. Çünkü işaretler aynıysa toplanır. Eksi 4 ile 2'nin toplamı da 2'dir. Fazla olan yazılır. 6 kere 2 12. Düşmanımın düşmanı yani eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı 12. Doğru cevabımız. Dördüncü soruya geliyoruz. Evet, olduğuna göre x değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tür ifadeleri bakın 16'yı neye böldüğüm zaman 4'ü bulurum? Tabii ki 4'e böldüğüm zaman. Peki devam edelim. 1 ile neyi topladığımda 4'ü bulurum? 1 ile neyin toplamı 4'tür? 3'ün. Devam ediyoruz. 15'i neye böldüğüm zaman 3'ü bulurum? 15'i neye böldüğüm zaman 3'ü bulurum? 5'e. O zaman bakın x eksi 2 bölü 3 nedir? 5'tir. Burada bir çaprazlama yapalım. X eksi 2 ne olur? 15 olur. Eksi 2'yi diğer tarafa artı olarak gönderirsek 15 artı 2'den x eşittir 17 olur arkadaşlar.
Beşinci soruya geliyoruz. Yine bir denklem sorusu. Çaprazlama yapacağız. 5 çarpı x'ten 5x neye eşittir? 2 çarpı 3x 6x, 2 çarpı eksi 2'den eksi 4. Eksi 4'ü diğer tarafa artı olarak, 5x'i diğer tarafa eksi olarak göndereceğiz. 6x'ten 5x çıkarsa ne kalır? X kalır. Burada da zaten x eşittir 4 doğru cevabım. Evet. Rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibidir? Büyükten küçüğe doğru. Burada arkadaşlar pay veya paydalarından bir tanesini eşitlememiz gerekir. Biz burada ne eşitleyelim? Payları eşitleyelim. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. 3, 6 ve 9'u kaçta eşitleyebiliriz? 18'de. O zaman burayı 6 ile, burayı 3 ile, burayı da 2 ile çarpalım. 6 kere 3'ten 18, 6 kere 5'ten 30. 3 kere 6'dan 18, 3 kere 7, 21. 2 kere 9, 18, 2 kere 14, 28. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman en büyük y, sonra z, son olarak x arkadaşlar. Doğru cevabım C şıkkı. Evet. 7. soruya geliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. 13'ü yazalım. 13 artı ile eksi yan yana gelirse eksi 4, bir de artı 1 var. Bölü. Şimdi eksi 1 üzeri 100 arkadaşlar. Şuradaki eksi 1 üzeri 100. Negatif sayının üssü çift olduğu için cevap pozitiftir, artıdır. 1 üzeri 100 de zaten 1'dir. Bütün kuvvetleri 1'dir. Eksi, eksi. Eksi 1 üzeri 99. Negatif sayının üssü tek olduğu için cevabım eksidir. 1 üzeri 99 da 1'dir. Eksi. Negatif sayının üssü çift olduğu için cevap pozitiftir. 1'in bütün kuvvetleri arkadaşlar, bütün tam sayı kuvvetleri nedir? 1'e eşittir. 1'i de yazdık arkadaşlar. Bölü eksi 2 var. Peki. Eksi ile eksi yan yana gelirse arkadaşlar çarpım durumuna geçer, artı olur. Peki pay kısmına bakalım. 13 eksi 4 nedir? 9'dur. 9 artı 1 de nedir? 10'dur. Bölü 1, 1 daha 2, 1 çıkarsa 1 bölü eksi 2. 10 bölü eksi 2'den ne olur cevabım? Eksi 5 olur. Yani şöyle Diyarbakır doğru cevabım. Evet. Beşinci soruya geliyoruz. Yine bir denklem sorusu arkadaşlar. Bilinenler ve bilinmeyenler bir tarafta toplanabilir veya paydalar eşitlenebilir. Paydaları eşitleyelim aslında burada. Şöyle bunun paydası 1. 3, 1 ve 2'yi kaçta eşitleyebiliriz arkadaşlar? 3, 1, 2'yi 6'da. Yani burayı 2 ile, burayı 6 ile, burayı da 3 ile çarpalım bakalım neler olacak.
2 çarpı x 2x artı 2 kere 1 2 bölü 6 eksi 6 kere 5 30 bölü 6 kere 1 6 eşittir. 3 çarpı x 9x, 3x 9x, 3 kere 2 6. Hepsinin paydası eşit olduğu için şunları şöyle silebilirsiniz. Ne olur arkadaşlar? 2x artı 2 eksi 30 <clears throat> eşittir 9x. 2'den 30 çıkarsa ne kalır geriye? Eksi 28 kalır. Eşittir. 2x'i de diğer tarafa eksi 2x olarak şöyle gönderirsek arkadaşlar ne olur? 7x olmaz mı? Evet. X'i bulmak için ne yapacağız? Eksi 28'i 7'ye böleceğiz. X eşittir ne olur? Eksi 4 olur. Doğru cevabımız 5. Evet. 9. soruya geliyoruz. A sayısı 7 ile doğru, B sayısı 1 bölü 3 ile ters orantılıdır. Doğru orantılıysa arkadaşlar A'ya direkt çarpacaksınız. Bakın A'yı 7'ye, A 7 ile doğru orantılı olduğu için A'ya direkt 7K diyeceğiz arkadaşlar. K'yı 7 ile direkt çarpacağız. Ters orantılı olduğu zaman çarpmayacağız da böleceğiz. B sayısı 1 bölü 3 ile ters orantılı dediği için K'yı 1 bölü 3'e böleceğim. 1 bölü 3'e bölmek demek ters çevirip çarparsak çarpı 3 bölü 1'den ne olur? 3K olur. B'ye de ne diyeceğiz? 3K diyeceğiz. Peki A artı B yani 7K ile 3K'nın toplamı, evet 3K'nın toplamı 330 yani 10K eşittir 330 ise buradan K ne olur? 330'u 10'a bölün, şöyle sıfırlar giderse K eşittir 33 olur. Bizden istenen A eksi B yani 7K eksi 3K. 4K ne eşittir arkadaşlar? 4 çarpı 33'ten ne olur? 132 doğru cevabım. Evet. 10. soruya geliyoruz. Evet, olduğuna göre A eksi T artı M aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar A'yı yazalım. 2x artı 7. Şuradaki eksiyi T'nin şöyle dağıtalım. Hem eksi 3x'e hem de eksi 10'a. Eksi 3x'in yanına bir eksi daha gelirse artı 3x olur. Eksi 10 yanına bir eksi daha gelirse artı 10 olur. Evet. Artı m'yi de yazalım. Şöyle eksi 5x bir de artı 3. X'leri toplamakla başlayalım. 2x, 3x daha 5x. Eksi 5x daha 0x. 7, 10 daha 17, 3 daha 20 doğru cevabım olur arkadaşlar. Diyarbakır. Evet. 11. soruya geliyoruz. Olduğuna göre x, y, z sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? X artı 1 bölü 9 0 ise x nedir? Eksi 1 bölü 9'dur. Y artı 1 bölü 3 0 ise y eksi 1 bölü 3'tür. Z artı 1 bölü 6 0 ise z eksi 1 bölü 6'dır. Şimdi arkadaşlar Negatif sayılarda arkadaşlar, negatif rasyonel sayılarda veya kesirlerde paylar eşit ise arkadaşlar, paylarımız eşitse paydası büyük olan daha büyüktür. O yüzden en büyük hangisidir? X'tir. Daha sonra Z'dir. Son olarak Y'dir. Öyle değil mi? Peki bizden istenen küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe yazalım. Y, Z, X bizim doğru cevabımız. 12. soruya geliyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi 1 ile eksi 2 tam sayılarının arası 10 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre x sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 1 ile eksi 2 arasında dediği için tam kısmımız eksi 1. Peki payda zaten 10 parçaya bölündüğü için 10. Peki pay ne olacak? Adım atalım. 1'den eksi 1'den başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <coughs> Sadeleştirelim. 2 ile ne olur? Eksi 1 tam 8 bölü 2'den 4, 10 bölü 2'den 5. Böyle bir şık yok. O zaman bileşik kesire çevirelim. Payda ile çarpıp payla toplayalım. 1 kere 5 5 artı 4 9 bölü 5. Eksi 9 bölü 5 bizim doğru cevabımız. <coughs> Evet. 13. soruya geliyoruz. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere ifadesinde x artı y toplamı en küçük değeri kaçtır? Peki şunu bir pay ve payda olarak yazalım. 625 bölü 1000'dir, öyle değil mi? Niye 1000 dedik? Çünkü virgülün sağ tarafında 1, 2, 3 sayı olduğu için payda da 3 tane 0 olacak ve yanına 1 yazacağız. Evet. Peki bu ifadeyi sadeleştirelim arkadaşlar. Kaçla sadeleştirebiliriz? Baktığımız zaman 125 ile, yani tek tek sadeleştirebilirsiniz aslında. Biz direkt 125 ile sadeleştirelim bakalım ne olacak. Amacımız burada x artı y'nin toplamının en küçük değerini bulmak olduğu için sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. 625 bölü 125 5'tir. 1000 bölü 125 de 8'dir arkadaşlar. 5 bölü 8 yani x 5'tir, y de 8'dir. Toplamları 13'tür. 14. soruya geliyoruz. Şöyle. Yanda verilen diyagrama göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir arkadaşlar? Soru işareti nedir? Eksi 1 bölü 2'den eksi 1 bölü 6'yı çıkaracağız. Öyle değil mi? Yani şöyle eksi 1 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 6. Burası ne olur? Şöyle artı olur. Öyle değil mi? Peki paydalarımızı eşitleyelim arkadaşlar. Burayı 3 ile burayı da 1 ile çarpacağız. Ne olur? Eksi 3 bölü 6 artı 1 bölü 6. Peki negatif sayılar arkadaşlar, negatif tam sayılarda olduğu gibi işaretler farklıysa büyükten küçüğü çıkarır. Yani mutlak değer olarak büyükten küçüğü çıkaracağız. 3'ten 1 çıkarsa 2 bölü 6. Peki mutlak değerce büyük olan işareti yazacak eksi. Eksi 2 bölü 6 şıkkı var mı? Hayır, yok. O zaman hem pay hem de payda 2 ile sadeleştirilir. 2 bölü 2'den 1, 6 bölü 2'den 3, eksi 1 bölü 3 doğru cevabım. 15. soruya geliyoruz. Evet, olduğuna göre b üzeri 2 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? B'yi bulmak için önce a'yı bulmamız gerekir. A'yı bulmak için de eksi 5'i eksi 20'ye, eksi 20'yi eksi 5'e böleceğiz. Eksi 20 bölü eksi 5'ten negatifin negatife bölümü pozitif, 20 bölü 5'ten nedir? 4'tür. O zaman 4 çarpı b neye eşittir? Eksi 48'e, 4'ü diğer tarafa bölü olarak gönderiyoruz. Negatifin pozitife bölümü negatiftir. Düşmanımın dostu düşmanımdır. 48 bölü 4 de nedir? 12'dir. Evet, eksi 12. Peki karesi demiş. Eksi 12'nin karesi nedir? 2 tane eksi 12'nin çarpımı negatifle negatifin çarpımı pozitiftir. 12 çarpı 12 de 144 doğru cevabım. Evet. 16. soruya geliyoruz arkadaşlar. A bölü 5 eşittir B bölü 3 ise artı B 32 ise A çarpı B kaçtır? Evet. Burada A'ya 5K, B'ye de 3K dersek. 3K ile 5K'nın toplamı nedir? 8K eşittir 32'den K eşittir 32 bölü 8'den ne olur? 4'tür. Peki bizden isteyen A çarpı B. Yani A 5K'dır, B 3K'dır. 5 kere 4 20'dir. 3 kere 4 12'dir. 20 çarpı 12'de nedir arkadaşlar? 240 doğru cevabımız. Yani A şıkkı. Evet. 17. soruya geliyoruz. Yukarıdaki seksek oyununda başlangıç noktasında bulunan Ayşe önündeki dairelerde yazılı rasyonel sayılardan büyük olanı atlayarak oyunu tamamlıyor. Buna göre Ayşe hangi çıkışa ulaşır demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman öncelikle nereye gelecek? Şu kısma gelecek. Daha sonra buradan hangisi daha büyükse arkadaşlar, eksi 7 bölü 9 mu, eksi 6 bölü 3 mü daha büyük? Hangisi büyükse arkadaşlar o kareye, o daireye daha doğrusu atlayacak. Paydaları eşitlememiz gerekir arkadaşlar burada. Peki 6 bölü 3 ve 7 bölü 9, 3 ile çarpalım şurayı. Şu kesri 3 ile çarpalım ki paydalarımız eşitlensin.
3 kere 6 18 bölü 3 kere 3 9. Evet. Paydalar eşitse arkadaşlar negatif sayılarda paydalar eşitse payı küçük olan daha büyüktür. O yüzden nereye gelecek? Eksi 7 bölü 9'a. Öyle değil mi? Şuraya geldi. Şuradan devam ediyoruz. Peki. Bir sonrakine gelelim. Zıplayacağı iki tane daire var arkadaşlar. Peki bunlardan hangisi daha büyüktür? Bakın zaten negatif sayılarda, ondalık sayılarda tam kısmı küçük olan daha büyüktür. O yüzden bakın eksi 1 tam onda 7 mi, eksi 0 tam onda 3 mü? Tabii ki eksi 0 tam onda 3'e geldi. Son olarak arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman, bakın şu kısma geldiğimiz zaman ikisinden bir tanesini atlayacak. Öyle değil mi? Hangisi daha küçüktür? Yine paydalara eşitlememiz gerekir. Burayı ne ile çarpacağız? 3 ile çarpacağız. 3 kere 5 15. 3 kere 2 6. Peki yine paydalar eşitse payı küçük olan daha büyüktür. O yüzden 5 mi 15 mi? Tabii ki 5. Birinci çıkış doğru cevabı. Doğru cevabımız A şıkkı. 18. soruya geliyoruz. Evet. Şöyle. X 1 bölü 1 bölü 0 tam onda 9, y ise 0,3. Tabii ki burada devirli bir sayı var. 1 bölü x'i yazalım. 1 bölü 1 bölü 0,9 artı 1 bölü y 0,3. Evet. Peki ilkinde birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorum. Artı diğerini de aynı şekilde. Bakın şu ifade 3 bölü 9'dur. O zaman 1 çarpı ters çevirip çarpıyorum. Şöyle 9 bölü 3. Şuradaki zaten birler gider. 0,9 9 bölü 10'dur. Artı 1 çarpma işlemi etkisi eleman 9 bölü 3 de nedir? 3'tür arkadaşlar. Peki bu ifade şöyle yazılamaz mı? 3 tam 10'da 9 veya kesir olarak yazarsak 3,9 doğru cevabım. Evet. 19. soruya geliyoruz. Şekildeki büyük çarkta 48 diş, küçük çarkta 12 diş bulunmaktadır. Büyük çark 8 tur attığında küçük çark kaç tur atar arkadaşlar? Bakın 48 dişli, 48 dişli 8 tur atmış. Buna göre 12 dişli, 12 dişli kaç tur atar? Bakın arkadaşlar burada doğru orantı mı ters orantı mı olduğunu nasıl anlarız? Mantıklı düşündüğümüz zaman arkadaşlar bakın dişli sayısı azalırsa tur sayısının ne olması lazım? Bakın azalırsa tur sayısının artması lazım, öyle değil mi? Çünkü Diş sayısı ne kadar azsa arkadaşlar o kadar daha fazla döner. O yüzden ters orantıda arkadaşlar karşılıklı çarpacağız. Tamam mı? Yani 48 çarpı 8 neye eşittir? X çarpı 12'ye. 12'yi diğer tarafa bölü olarak gönderelim x'i bulmak için. 48 bölü 12 nedir? 4'tür. 4 çarpı 8 de nedir? 32 tur atar arkadaşlar. Küçük olan dişli. Tabii ki birbirine bağlı olduğu için. Evet. 20. ve son sorumuza gelelim. Bir mala etiket fiyatı üzerinden %30 zam yapıldıktan sonra etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılıyor. Buna göre bu malın satışı ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisi doğrudur? Öncelikle arkadaşlar malın fiyatını 100 lira olarak düşünelim. Peki önce %30 zam. Hemen 100'ün %30'unu bulalım. Bu kadar zam yapılacak. 2 sıfır gider. 30 TL zam. Peki ne olur o zaman fiyatımız 130 TL olur, öyle değil mi? Daha sonra %20 indirim yapılmış. Hemen 130'un %20'sini bulalım. Sıfırlar gider, sıfırlar gider. 2 çarpı 13'ten 26 TL indirim. Öyle değil mi? Peki ne olur o zaman son fiyat? 130 eksi 26'dan ne olur geriye? 104 TL. Demek ki ürün 104 TL'ye satılıyor. Peki buradaki karım nedir arkadaşlar? 100 TL'de 4 TL, öyle değil mi? 100 TL'de 4 TL. O zaman %4 nedir arkadaşlar? Kar. Öyle değil mi? %4 kar. Yani doğru cevabım nedir? A şıkkıdır. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.